Efeler Belediyesi tarafından maaşlarına yapılacak olan 125 TL'lik artış bedelini Belediye İş Sendikası Başkanı Hidayet Yaman'ın imzalamadığını söyleyen Özhan şunları söyledi.
Efeler Belediye Başkanlığı kadrolu işçileri olarak burada toplanmaktayız. Toplanma sebebimiz maalesef ülkemizin ekonomik sıkıntılarından dolayı işçiler olarak zam alamamamızdan dolayıdır. Mevcut bulunduğumuz sendikamız Belediye İş Sendikası'dır. Mevcut enflasyon oranlarının altında kalan işçi yevmiyelerimiz iyileştirilme yapılması için talep etmiş olduğumuz 125 TL'lik zam ücreti vardır işçiler için arkadaşlar. Ek protokol Efeler Belediye Başkanlığı ve halen sözleşme yetkisi bulunan Belediye İş Sendikası ile imzalanması gerekiyor. Belediye İş Sendikası bundan 10 gün önce şu şekilde gösterebilirim size 25.12.2022 tarihinde Efeler Belediye Başkanlığı'na bir dilekçe göndermiştir. Bu dilekçede 15.06.2022, 14.06.2023 yıllarını kapsayan sendikamız ile başkanlığı arasında imzalanan toplu iş sözleşmesinin 41. maddesine ilave olarak işçilerin lehine ek protokol yapılması hususunda gereğini bilgilerinize rica ederim diye Belediye İş Sendikası Hidayet Yaman tarafından bu evrak belediye işe gönderilmiştir. Efeler Belediye Başkanlığı'na gönderilmiştir arkadaşlar. Bunun üzerine Sayın Belediye Başkanımız Fatih Atay bizim isteklerimizi kırmayarak 10 gün sonra bizlere ek 125 TL mevcut bulunduğumuz yevmiyelerimiz üzerine zam yapmıştır. Bu zamma ziyanen biz belediye olarak sendikamızı davet ettik. Gelin ek protokolümüzü imzalayın diye. Sayın Hidayet Yaman bizlere türlü türlü bahaneler sunup ek protokolü imzalamamaktadır. Dolayısıyla 168 tane kadrolu işçiyi de burada mağdur etmektedir. Biz bu sorunun Belediye İş Sendikası ve Hidayet Yaman tarafından çözülmesini talep ediyoruz. Bizler 170 işçi zor durumdayız. Bizi mağdur etmek zorunda değil. Kendi sıkıntıları, kendi problemleri, kendi egoları varsa lütfen o sorunları gelsin, konuşsun ve çözsün. Ama işçi üzerinden bunu yürüterek bizi mağdur etmesin.
Basın açıklamasının ardından Belediye İş Sendika binasına giden işçilere açıklama yapan Hidayet Yaman şöyle konuştu.
Artan enflasyon, hayat pahalılığını da göz önüne aldık. Örgütlü olduğumuz tüm belediyelere resmi yazımızı yazdık. Ek protokolla ücret artışını talep ettik.
Bunu cevap veren belediye başkanlarımız oldu. Ekonomik sebepler göstererek iyileştirme yapamayacağını açıklayan belediye başkanlarımız oldu. İsimlerini de verebilirim. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Aynı talebi örgütlü olduğumuz, yetkili olduğumuz Efeler Belediye Başkanı'na da ilettik. Resmi yazılarımız da burada. Bizlere yanılmıyorsam çarşamba günü başkan yardımcım aranıldı. Muhasebe müdürümüz Şenol Bey tarafından. Kendisi daveti icabet etti. Ek protokolla ilgili metinde anlaşamadık. Anlaşamadığımız konu da şu. Daha sonra yapılacak toplu iş sözleşmesinde dikkate alınması ve gerekirse, burası çok önemli, mahsup edilmek üzere. 17 yıllık profesyonel sendikacılık hayatımda birçok ek protokollara imza attım. Hiçbir protokolda böyle bir metne imza atmadım. Bu arkadaşlarımızın gelecekte, yani 15 Haziran'da yapacak oldukları toplu iş sözleşmesinde ücret zammını ipotek altına alınmasıdır. Bunu kabul etmediğimi ben bugün bizzat Şenol Bey'e ilettim. Kendisi gitti Sayın Belediye Başkanımızla görüştü. Kabul etmediğini, bu metinle kabul edilecekse, imzalanacaksa, imzalanacağı, imzalanmayacaksa imzalamayacağını ifade etti. Kendilerine teşekkür ettim, ayrıldım. Genel merkezimi bildirildim. İki konuda anlaşamıyoruz değerli arkadaşlar. Birincisi, yapılacak olan ek protokolün yürürlük tarihi. Şimdi biliyorsunuz asgari ücrete %55 oranında bir zam geldi. Bizim arkadaşlarımızın resmi evraklardır bunlar. Efeler Belediyesi'nden en son aldığımız listede yevmiyesi 244 olan arkadaşlarımız var. Bizim talebimiz şu. Asgari ücrete gelen zam devletimizin bize verdiği zam. Yani 1 Ocak 2023 tarihi itibarıyla Türkiye'de çalışan her işçinin günlük brüt yevmiyesi 333,60 oldu. Biz 1 Ocak yani 333,60'ın üzerine ne veriyorsunuz? 125 diyor arkadaşım. Getirin hemen imzalıyorum.
Yevmiyenin üzeri 125 TL.
Müsaade et. Getirin hemen imzalıyorum. Ama asgari ücret zammını belediye başkanımızın zam veriyormuş gibi algısını yaratarak hiç kimse ni beni, ni benim temsil ettiğim örgütümü kullanamaz. İkincisi, mahsup kelimesi, yani şu metin, muhasebe müdürümüzün kendi el yazısıyla yazdığı şu metin, Ek protokoldan çıksın, imzalayalım.
Sayın Başkanım onu düzelttiler.
Müsaade edin. Müsaade edin.
Çıkardık.
Bana gelen bilgi yok, siz söylüyorsunuz.
Aradık sizi.
Müsaade edin. Beni arayan olmadı. Fatih Başkan.
Aradık. Osman, bizzat telefonlar açıldı, hoparlörler açıldı.
Sibel Hanım, saygılı olur musunuz? Ben sizi dinledim.
Osman Bey dedi ki belediye...
Sendika başkanı ve işçiler arasında sözlü tartışma yaşandı.
Buyurun basının huzurunda gidelim Fatih Başkan'a. Kabul ediyorsa imzalayalım ama bilgi kirliliği yaratarak hiçbir yere varamazsınız Sibel Hanım.
Şimdi Hidayet Başkan, o zaman size şöyle söylüyorum basının huzurunda.
Hangi yetkiyi sıfata dayanarak?
178 işçi arkadaşın temsilcisi olarak biz 178 işçi arkadaş olarak bize belediye başkanımız Fatih Atay'ın vermiş olduğu yevmiyelerimizin üzerine 125 TL ek zammı kabul ediyoruz Hidayet Bey.
Hangi? Hangi tarihten?
Hangi tarih olursa olsun biz kabul ediyoruz.
Olmaz.
1 Ocak'ta olsun, 15 günlükte.
Olmaz. Olmaz.
Siz niye kabul etmiyorsunuz?
Olmaz.
Siz almayacaksınız ki biz alacağız Hidayet Bey.
Olmaz. O ek zam değildir. Asgari ücrete verilen zam ek zam değildir.
Şimdi bir dakika, bir dakika. Hidayet Bey.
Ne verirse bakın, hayır.
Mi versin diyorsunuz. Ha ne verirse tamam.
Ne verirse.
Aynı şeye geliyor.
Tamam şöyle
Ne?
Aynı şeye geliyor.
söyleyeyim. Mesela 333 yevmiyesi olan birinin üstüne 75 geldi.
Oldu.
Benimkinin üstüne 100 liraya tekabül etti.
Evet.
Tamam bunlar hani masada tartışılacak şeyler.
Hı hı. Evet.
Biz diyoruz ki her şey hazırlanmış.
Biz tamam.
Biz kabul ediyoruz.
Sabahki hani masadan kalkmamızdaki sebebi de anladım. Evet doğrudur. Müdür Bey'in yazdığı maddeyi.
Bakın müdür bey bunu ben yazmadım diyorsa
Yok.
Biz onu kaldırttırdık.
ilgili teknik laboratuvara gönderelim.
Onu Sayın Başkanımızın haberi olduğu anda kaldırdı.
Biz onu kaldırttırdık. Biz onu başkanımızın haberi olduğu an kaldırdık.
Bu müsaade et Sibel Hanım. Müsaade. Ama önemli bir konu sendikal anlamda, teknik anlamda asgari ücrete gelen zam devletin vermiş olduğu bir zam. Belediye başkanlarımızın değil. Belediye başkanlarımız 333,60'ın üstüne ne veriyorsa kabulüm.
Hidayet Bey, siz de zamanınızda kömür yardımımızı, yağ yardımımızı, odun kömür yardımımızı alıp da yevmiyenin içine koyup da işçiye zam yapıyorum diye bize alkış tutturduğunuz zamanları unutmayın lütfen Hidayet Bey.
Benim yaptığım sözleşmeler ortada.
Biz salak değiliz, kusura bakmayın. Aynen sözleşmeler. Biz şunu söylüyorum, son sözüm şu. 178 işçi olarak belediye başkanının vermiş olduğu zammı kabul ediyoruz. Bizim cebimize gireceğiz arkadaş. Biz ekmek götüreceğiz eve. Biz. Dışarıdaki işçi arkadaşım götürecek.
Siz arkadaşım ben sana kabul etme diyor muyum?
Siz götürmeyeceksiniz. Maaşınızı siz kaç para alıyorsunuz cebinize koyuyorsunuz.
Sen DİSK'in temsilcisi olarak kabul et.
Olabilirim. Ben 178 işçinin temsilcisiyim burada.
Tamam. Kabul et. Tamam. Kabul. Ben etmiyorum.
O zaman mahkemeleşeceğiz.
Sözleşmeleri imzalanmayan işçiler sendikayı protesto ederek olaysız bir şekilde dağıldı.
Arabalarımız aşağıda durmayın. Alın güvenlik önüne, bir şey yapmayacağız. Haydi arkadaşlar gidelim.